Waylohr kanalındaki herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Discord sunucusuna nasıl otomatik rol ekleyeceğimi göstereceğim. Bunun için sunucuya girip sunucu ayarlarına tıklıyoruz. Burada rollere ihtiyacımız var. Şimdi roller oluşturuyoruz. İşte istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bazı yetkiler ekleyip kaydete tıklıyoruz. Sonra Carlbot'a gidiyoruz. İşte şöyle yazıp arıyorsunuz. Carlbot'u bulup Discord ile giriş yapa tıklıyoruz. Yetkilendire tıklıyoruz. Sonra kapata basıyoruz. Sunucumuzu seçiyoruz. Benim durumumda bu Mr. Doxix Server adlı sunucu. Ekleyip devam ete tıklıyoruz. Her şeye izin verip yetkilendire ve kapata tıklıyoruz. Sonra sunucu ayarlarına gidiyoruz. Roller'e tıklıyoruz. Burada Carlbot'u bulup yukarı sürüklüyoruz. Yönete tıklayıp rolleri yönetme izni veriyoruz. Etkinleştirdik. Kaydete tıklayıp kapatıyoruz ve bota gidiyoruz. Burada Autoroles'e tıklayıp sunucuya girenlere verilecek rolü seçip kaydete basıyoruz. Bu kadar. Waylohr sizinle. Herkese hoşça kalın.